Hakimin düdüğüyle mücadele başlayacak. Son haftadayız. Bir tarafta ShıpsGO, eski adıyla Erkan Afriyat. Bir tarafta Kazbek takımını görüyoruz. Bugün ShıpsGO Kazakistan'dan gelen misafirlerimiz oynayacak. Soydaşlarımız da oynayacak. Oyun sürüyor. Pasta oynandı. Terse doğru dönüldü. ShıpsGO hata sürecek. Pasta oynandı tam tersi. Orada bir taç. Bir taç. Uzun gönderildi arkaya doğru orada. Kazakistan savunması dikkatli. Taç atışı kullanıldı. Arkaya doğru. Orada kontrol. Şık hareketler. Oyun sürüyor. Baktı arkadaşlarına, sık bir pas geldi. Şimdi Kazbek. Kazbek. Kazbek'in baskısı topunu kaptırdı. Orada savunma girdi araya. Yeniden Kazbek. Gönderdi pasını arkadaşına. Oyun sürüyor. Kaleye doğru orada. İyi bir şut gelmedi. Uzun bir top. Savunma araya girme düşüncesi. Cem bıraktı Ensa. Kontrol geldi. Kaleye doğru doldurulan bir top. Orada bir köşe vuruşu. Düzeltiyorum, bir taç. En arkaya Cem vuruyor, kalecinin kucağında Arslan. Pasını gönderdi. Sancho orada dikkatli. Baktı arkadaşlarına. Çevirdi sağına. Kontrol. Bas topa. Çevirdi yeniden Mahmut Özgül girdi araya. Mahmut. Mahmut. Geçtiğimiz sezonun gol kralı Mahmut. Bu sezonda gol krallığında iddialı bir isim. Sanıyorum birinci eğer yanılmıyorsam. Yeniden gol kralı olmak için, olmaması için bir sürprize ihtiyaç var. Mahmut Özgül. Gol krallığının tabi artık zirve ismi, damga ismi Mahmut. Paslı gönderdi. Orada sıyrıldılar Tunan, Rıdvan. Onu da özledik. Döndü geriye Rıdvan. Mahmut. Paslı oynadı Cüneyt. En terse doğru şık bir pas. Rıdvan vurdurmuyorlar. Ahmet paslı oynadı. Düzeltiyorum. Arslan paslı oynadı. İçeri doğru çevrilen bir top. Kontrol. Baktı arkadaşlarına. Bıraktı önünde Sancho. Sancho! Sancho dışarı vuruyor Sancho. Oyun sürüyor. Araya bıraktı Nefis Cem'e doğru. Cem'den önce savunma girdi araya. Ali. Ali. Ali sıyrılamıyor, bir taç. Ali kullanacak. Ali uzun gönderiyor. Rıdvan kesti.
Orada bir köşe vuruşu Kazak ekibi kullanacak. Arkaya doğru orada kaleci son anda. Pas oynandı. Mahmut çıkın diyor arkadaşlarına. Mahmut nefis çalım Mahmut. Pasını gönderdi Mahmut. Orada ikili mücadele. Bir taç. Bars 667. Bugün sahada Kazak oyuncularıyla Kazbek. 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 Top oyundan şimdi çıkıyor. Kazbek istediği bir kontrol edemedi. Rıdvan döndü geriye. Bars 667 ekibi. Orada oyun sürüyor. Çaprazdan Mahmut Özgül. Ergin olur ama bugün değil Mahmut. Top ağlarla buluşmadı. Pasta oynandı, oyun sürüyor. Baktı arkadaşlarına. Çevirdi araya. Kazbek. Ali bıraktı. Şık hareketler. Savunma girdi araya. Güzel bir pas Okan'dan. Mahmut'a kadar geliyor top. Mahmut. Mahmut. Mahmut geçti kaleci Arslan'ı Mahmut. Mahmut çeviriyor. O karambolde. Top çıktı, oyunda kaldı. Oyunda kaldı. Kale Tunan. Tunan şirin yere isabet ediyor top. Şimdi oyun sürüyor yeniden. Bir taç. Kontrol. Şık hareketler. Bıraktı köşeye. Ali! Ali! 1-0 oluyor. 1-0 oluyor. 1-0 oluyor. Ali'den nefis bir gol geldi. Bars 667 1-0 önde. Pasta oynandı, kontrol. Araya doğru nefis bıraktı. Şimdi Mahmut köşeyi düşündü. Cem. Cem. Kaptanın pası isabetsiz. Orada Ali'ye saha yetmedi. Bir pas. Şık hareketler. Bir taç daha. Arkaya gönderildi. Kontrol geldi. Kaleye doğru bir vuruş. Yükseltilen bir top. Kazbek. Kazbek birebir yaptı Kazbek. Kazbek çevirdi ama. Arkadaşı için çok hızlı.
Bir taç. Bars 667 ekibinin, düzeltiyorum, Erkan Hafriyat ekibinin. Ahmet Uzun gönderdi. Kaleci Arslan kafasıyla karşıladı orada. Oyun sürüyor. Şık hareketler. Araya doğru bıraktı. Kontrol geldi. Bir taç. Bir taç. Pasta oynandı. Oyun sürüyor. Döndü, vurdu. Out. Sancho vuruyor. Topu ağlarla buluşmadı orada. Pasta oynandı. Çevirdi. Kontrol geldi. Araya doğru bir düşünce. Şimdi Rıdvan açtı oyunu. Rıdvan gönderdi. Mahmut. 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 Out. Oyun sürüyor. Biraz yanlış anlattık. 1-1 skor. Şimdi Kazbek aldı. Kazbek. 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 Çekti sağ. Kontrol orada. Bir kale vuruşu. Kazbek. Akıllara Galatasaray altyapısından bir Özbek oyuncu. Beknaz Almaz Bekov'un attığı golü hatırlattı. Oyun sürüyor. Bir kontrol. Şimdi şık hareketler. Ali gidiyor. Ali. Ali. Dışarı vuruyor Ali. Orada bir hata. Şimdi sonuç getirdi. Kale boş. Ne yapacaklar? Kaleci kaleyi terk etti. Dışarı vuruyor Ali o topu. Oyun sürüyor. Bars 667 ekibi. Tersi düşündü, geçmedi. Pasta oynandı. Araya düşünce. Bir taç. Uzun gönderildi. Orada kale vuruşu. Kale vuruşu. Pasta oynandı. Çevirdi içeri doğru arkadaşlar. Nefis çalım, nefis. Harika oynuyorlar şu ana kadar ama orada Okan girdi aldı Kuruçeşmeli Maradona. Tunan bıraktı pasını çaprazda. Mahmut Özgül'den bir hata geliyor. Oyun sürüyor. Çok şık. Harika çalımlar. Ali bıraktı arkadaşının önünde karşı karşıya. Hasan. İzin vermiyor Hasan. İzin vermiyor Hasan. Pasta oynandı.
Hadi be.
Köşeye doğru gönderildi. Pasını gönderdi bir hata.
Baktı arkadaşlarına. Uzun gönderildi. İçeri doğru o karambolde. Cem. Mahmut. Cem. Yükseltilen bir top. Bir taç. Gönderildi orada. Kontrol de geldi. Ahmet bırakıyor. Baktı arkadaşlarına. Sağ çapraza gönderdi Rıdvan. Rıdvan o çevirdi Cem. Cem bırakıyor. Şık bir hareket. Şimdi 3'e 1. Şimdi 3'e 1. Baktı kale. Sancho. 2-1 oluyor. Oyun sürüyor. Tam terse şık. Cem. Cem. Çok şık hareketler. Harika çalımlar. Kazbek. Kazbek. Kazbek çeviriyor. Top ağlarda gol. Kazak ekibi şov yapıyor. 3-1. Pasta oynandı. Furkan. Çevirdi Furkan. Mahmut Özgül. Mahmut Özgül. Mahmut çeviriyor orada Ahmet'in öldür Ahmet. Ahmet çaprazdan. Bir taç. Bars 667 mücadele 3-2 önde derken çevrilen bir top Mahmut Özgül vuruyor. Köşe vuruşu. Gönderildi. Top ağlarda gol. Gol mü out mu? Gol diyor hakem. 3-3. İkinci yarıda sizlerle birlikteyiz. Bir tarafta ShıpsGO, bir tarafta Bars 667. 3-3 eşitlik var ilk yarıda. İkinci yarıda bakalım bu eşitlik bozulacak mı? Bakalım goller seyredebilecek miyiz? Bir takım hanesine 3 puanı yazdırabilecek mi? Pasta oynandı. Şık bir hareket. Çevirdi terse. Sancho, Sancho sever alanları açtı oyunu. Orada Kazbek vuramadı.
Köşe vuruşu Kazbek kullanacak orada. Kazbek çeviriyor. Şimdi Rıdvan. Rıdvan. Rıdvan çeviriyor orada. Şık bir pas. Bir elle oynama kararı, bir serbest vuruş.
Судья меня испортит сразу за ол, за ол.
Serbest vuruşu kullanacak. Orada Kuruçeşmeli Maradona. Okan topun başında. Kaleye orada savunmadan dönüyor. Yükseltilen bir top. Açıldı terse. Mahmut. Düzeltiyorum, Furkan bıraktı. Arada top ağlarda gol. 4-3 oluyor. ShıpsGO 3-1 geriden gelerek 4-3 öne geçiyor. Oyun sürüyor. Üst ağlardan. Bir taç. Uzun bir top. Kale ağzına doğru. Baktı arkadaşlarına. Uzun orada. Kaleci Hasan dikkatli. Uzun bir top Ahmet. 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 Bir duvar pası geldi. Ahmet gidiyor. Ahmet çaprazdan girdi. Çevrilen bir top. Arslan'dan büyük bir hata. Top ağlarda gol geliyor. Fark 5-3'e geliyor bu golle birlikte. Tabii Kazak ekibi burada moraller bozuldu derken Hasan. Hasan. Hasan Prime bir maç çıkartıyor ikinci yarıda. Prime Hasan Hanım sattı bizlere. Vurulan bir şut ve gol! Ve gol ve gol ve gol! Över övmez yedi gol Hasan. 5-4.
Orada oyun sürüyor. Kale! Top ağlarda gol! Top ağlarda gol! Beraberliğe geliyor skor yanılmıyorsam. Oyun sürüyor.
3-4 takımdan biri gelebilir sana.
Şık hareketler. Kontrol. Çevirdi. Pasla oynandı. Şimdi kontrol. Pasla oynandı çaprazda. Kaleye doğru orada. Bir kale vuruşu. Pasla oynandı. Şık hareketler Kazbek. Kazbek çeviriyor tersi. Uzun bir top, bir taç. Kazbek. Nefis çalım var Kazbek. Kazbek. Ahmet en yakından yakalanan beşliği yedi şu anda Golden League tarihinde. Oyun sürüyor. Baktı arkadaşlarına, pasta oynandı. Mahmut bıraktı Cem'e doğru. Aslan kaleyi terk etti. Aslan aldı. Bir pas Mahmut. Dönerse affetmez. Döndü Mahmut. Vurdu Mahmut. Affetmez Mahmut. Affetmez. Top ağlarda gol. Kral yine sahnede. Skor 6-5'e geliyor. 6-5 önde mücadele ShıpsGO. Cem bıraktı. Furkan bırakıyor. Mahmut Özgül. 7-5. Skor 7-5. Pasta oynandı.
Baktı arkadaşlarına. Kontrol geldi. Top oyunda. Çevrildi orada. Şık hareketler. Nefis bir çalım. Bıraktı araya doğru, beraberlik fırsatı. Orada atmak kaçırmaktan daha zordu. Zoru başardı. Top ağlarla buluşmadı. Hakemden bir penaltı kararı geldi. Hasan kurtaramazsa fark bire inecek. Hasan kurtaramadı orada sanıyorum, gol. Evet, top ağlarda gol. Uzun bir top. Oyun sürüyor. Bir taç. Pasını gönderdi. Bir taç daha. Çevirdi içeri doğru. Kontrol geldi orada. Cem. Cem. Şık bir pas. Beknaz. Rıdvan. Rıdvan. Gönderdi pasını. Uzun bir top orada. Rıdvan yeniden bir taç. Kazbek. Bir taç daha. ShıpsGO kullanacak. Oyun sürüyor. Pasını gönderdi. Baktı arkadaşlarına. Çevirdi. Orada bir elle oynama beklentisi. Hakem kapalı olduğunu belirtti. Artık ShıpsGO bir mucize olmazsa 3 puanın sahibi olacak mücadelede. Pasını gönderdi. Baktı arkadaşlarına, çevirdi. Uzun bir top. Out. Düzeltiyorum, köşe vuruşu.
4 dakikalık uzatmanın sonuna geldik. Artık hakem her an son düdüğü çalabilir. Uzun bir top. Ve son düdük geliyor. ShıpsGO 3 puanın sahibi oluyor Bars 667 karşısında.